Didim Akbük'ten herkese merhabalar, ben Ahmet Işık. Bugün sizlere Didim Akbük'te full deniz manzarasına sahip, çok geniş üç artı bir dubleks bir dairenin tanıtımını yapacağız. Gerçekten fiyat olarak şu anda Didim Akbük'te görüp görebileceğiniz en uygun fiyatta. Fiyatımız ne peki? beş milyon yedi yüz elli bin lira. Bu fiyat üzerinden bir de pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Full deniz manzarasına sahip. Yaklaşık olarak yüz doksan metre net kullanım alanı var. Toplam beş tane balkon mevcut burada. Odalar gayet geniş, kullanışlı bir daire burası. Araç otopark yerimiz burası. İleriden hemen aracınızla sitenin içine giriş yaptıktan sonra aracınızı buraya park edip merdivenlerden çıkıp dairenizin içine geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz bu komple alan sizlerin arkadaşlar. yedi tane bu blokta yedi tane daire mevcut. İleriki zamanlarda dilerseniz havuzda yaptırabilirsiniz. Tabi bu bütün daire sahipleri toplanıp ortak bir kararla havuz yaptırabilirsiniz. Hemen yan taraftaki blok havuzlu arkadaşlar. Bu blok havuzu mevcut değil ama dediğim gibi bütün mal sahipleri toplanıp havuz yaptırabilirsiniz. Evin içine girdiğimiz zaman burada bir tane W C mevcut arkadaşlar. Bir tane W C karşılıyor bizleri. Dilersen gel şöyle. Burada alt katta bir tane odamız mevcut. Odamız ebeveyn banyolu arkadaşlar. Şöyle ilk önce banyodan başlayalım dilersen. Fiyat uygun tutulmasının bir diğer sebebi şu anda rezervuar, duşakabin, lavabo yok arkadaşlar. Ama bunları çok cüzi bir miktarda yaptırabilirsiniz. Bu masraflar içinde mal sahibiyle oturur, konuşulur arkadaşlar. Gayet geniş, kullanışlı bir tane banyo alanımız burada mevcut. Odaya baktığımız zaman kullanışlı, rahatça hareket edebileceğimiz bir alan burada mevcut. Yani gardırop alanı nereyi düşünüyorum ya da nereye kaçacağım diyorsanız bu alanı düşünebilirsiniz. Ya da şu alanı düşünebilirsiniz. Hemen ön tarafta da burada hem salonun hem de bu odanın kullanabileceği bir tane balkon alanımız mevcut. Tabi buraya korkuluk gelmesi lazım arkadaşlar. Dilersen gel şöyle. Salondan bütün odalardan full deniz manzarasına sahip. Sabah uyandığınız zaman bu manzaraya karşı uyanacaksınız arkadaşlar. Gayet geniş, kullanışlı bir dubleks daire burası. Salon alanına gelelim. Salon alanına baktığımız zaman gerçekten çok ferah, çok da kullanışlı bir salon alanımız burada mevcut. Açık Amerikan mutfağımız hemen burada. Salon alanına baktığımız zaman burada bir tane balkon alanımız var. Diğer odayla paylaşabileceği burada da bir tane balkon alanımız var. Burada da bir tane balkon alanımız var. Üstte de iki tane, bir tane teras, bir tane de balkon yine alanımız mevcut arkadaşlar. Dilersen gel şöyle.
Yani bu eksiklerin içinde korkuluklar da mevcut arkadaşlar. İleriki zamanlarda burayı aldığınız zaman yani burası yatırım içinde alınabilir bir daire, dubleks daire diyebilirim. Manzaramız böyle. Balkonumuz burada, fazla da yana gidemiyorum arkadaşlar. Korkuluklar olmadığı için güvenlik açısından. Bir diğer balkon alanımız şöyle göstereyim. Evet. Fiyatımız beş milyon yedi yüz elli bin lira. <clears throat> Geniş aileler için gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat diyebilirim. Klima yerimiz hazır burada. İleriki zamanlarda dilerseniz otomatik panjur da yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Mutfağımız yeni yapıldı. Mutfak dolaplarımız yeni yapıldı. Hemen burada gördüğümüz antrasit renkte çimstone, iki tezgah arasında da yine aynı şekilde çimstone antrasit renk tercih edilmiş. Bütün beyaz eşyaların yeri burada hazır. Gayet kullanışlı bir mutfak alanımız burada mevcut arkadaşlar. Buzdolabı yeri, mikrodalga, fırın, bulaşık makinesi. Hemen burada evyemizin üstünde bir tane penceremiz, set üstü. Burada da davlumbaz yeri hazır. Şöyle dilersen göster evin. Elektrik olarak da elektriksel tabii ki eksikleri de burada mevcut arkadaşlar. Ama dediğim gibi gerçekten çok fazla para harcamayacağınız eksikler burada mevcut. Üst katımıza çıkalım. Üst katımızda iki tane oda, bir tane genel kullanım, iki oda niyetine kullanabileceğiniz bir tane de teras alanımız burada mevcut. yüz doksan metre burası arkadaşlar. yüz doksan metre net kullanım alanına sahip. Yani bir villa, tam müstakil villa havasında bir dubleks daire burası. Evet, şöyle göster istersen evin. İleriki zamanlarda üst tarafı sandviç panel yapıp etrafını cam korkuluklar ya da cam mekan yapıp burayı da ekstra bir salon olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu dairenin avantajı ne? Bütün odalardan, salondan, terasından her yerden full deniz manzarası. Burada orman manzarası, Akbük manzarası, Fevzi Paşa, Didim, Yunan adaları, Körfez manzarası, bütün yani aklınıza gelebilecek bütün manzaralara sahip arkadaşlar burası. Gelelim şimdi bir diğer balkon alanımıza. Burası da gayet kullanışlı bir balkon alanı arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Burada iki tane daire mevcut. İki dairenin kullanabileceği, ileriki zamanlarda dilerseniz buradan bölüp bu balkon alanı da sizlerin olacak. Gördüğünüz gibi bütün klim, gördüğünüz gibi klima yerleri, klima boruları burada döşenmiş arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi genel kullanım W C banyomuza. Dilersen gel şöyle evin. Burayı duşakabini olarak düşünebilirsiniz. Rezervuarımız buraya gelecek. Hemen burayı da lavabo alanı olarak düşünebilirsiniz. Seramiklere baktığımız zaman beyaz, bir de antrasit renk, antrasit renk tercih edilmiş arkadaşlar. Evet.
İkinci oda, odaların metrekareli ortalama, metrekaresi ortalama aynı arkadaşlar. Burada yatak başlarını burayı düşünebilirsiniz. Hemen yan tarafı gardırop alanı, televizyon için burayı da düşünebilirsiniz. Hemen burada da full deniz manzaramız mevcut. Yani gerçekten sabah uyandığınız zaman bu manzaraya karşı uyanacaksınız arkadaşlar. Yatırım niyetine de düşünebilirsiniz burayı. İkinci, üçüncü odamız özür. Üçüncü odamıza baktığımız zaman burası da gayet kullanışlı, rahatça hareket edebileceğiniz bir alan burada mevcut. Hemen burada güney tarafına bakan bir tane penceremiz ve boydan komple deniz manzarasına sahip, şehir manzarası, manzarasına sahip burada bir tane pencere, cam mevcut arkadaşlar. Evet, sizlere Didim Akbük'te görüp görebileceğiniz en uygun büyük yüz doksan metrekarelik dairenin tanıtımı yaptık. Yatırım olarak da düşünebileceğiniz bir daire burası. Masrafları düşünmeyin arkadaşlar. Mal sahibiyle oturulur, konuşulur. Fiyatımız beş milyon yedi yüz elli bin lira. İleriki zamanlarda şu ön tarafı tabi mal sahipleri toplanıp havuz alanı olarak burayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dilersen gel şöyle şuradan göstereyim sana zahmet. Bu blokta toplam yedi tane daire mevcut. yüz doksan metre net kullanım alanına sahip burası. Bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.